Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Minecraft hayatta kalma oynuyoruz. Tek oyunculu. Hile hurda yok tabii ki arkadaşlar. Ee, ben oyuna biraz başladım. on dört tane odun, bir tane çalışma masası, yani crafting table, dört tane de çubuk yaptım arkadaşlar. Yani kestiğim ağacın iki tane de meşe fidanı düştü. Bence arkadaşlar ev yapmaya çok fazla gerek yok. O yüzden ben hemen madene dalacağım. Ev yapmak işin biraz daha eğlence kısmı arkadaşlar. Yani elmas bulup Nether'a gidip falan oyunu bitirmek istiyorsanız ev yapmak bir tık gereksiz kalıyor arkadaşlar. Böyle videoların devamı gelmesi istiyorsanız, yani bölüm ikisi gelmesini istiyorsanız iki like, pardon yirmi like yeterli arkadaşlar. Bir tane kazma yapalım. Tamam. Kıralım. Bunu alalım yanımıza, gerek yok. Direkt aşağı ineceğiz. Yukarı çıkma şansımız pek yok. Gün yüzüne yemek için. Yemek bulmak için arkadaşlar. Tamam, bu taşla devam etsin be. Biraz taş kazalım. Zaten kazdığımız yerlere de evimiz yapabiliriz yani mantıken. Bence mantıklı bir olay. Kazdığımız yerlerde ev yapabiliriz arkadaşlar. Böyle. Yani oyunun parlaklığını açmak istiyorum. Parlak zaten. Böyle alanımızı genişletelim arkadaşlar. Burası hem evimiz olur hem de kazdığımız yere girişimiz olur arkadaşlar. Hani maden bulursak madene girişimiz olur. Madene giriş yolu olur. Bence mantıklı bir şey yapmak. Kömür bulduk, güzel. Tabii ki kömürü hemen kırmayacağız. Taş kazmayla kıralım kömürü. Böyle inmeye devam ederken bir saniye. Hop.
Böyle taş kazmamızı yaptık. Kömür de kıralım. Kömürleri toplayalım, fırın yapalım. Ardından gidelim hayvan keselim, yatak yapalım. Koyun bulabilirsek. Yemeklerimizi pişirelim. O kadar vaktimiz olmaz tabii ki. Hayvan keseriz ve bu bölümü bitiririz. Demir de bulduk, güzel. Tamam, güzel. Kömür madeni gibi bir şey de bulduk. Kömürleri buradan devam ederiz. Minecraft'ın ilk kuralı aşağı doğru kazmayacaksın. Aşağı doğru kazarsan her şey çıkabilir. Öncelikle şöyle onu kıralım. Şöyle çıkalım. Bir de şu şurada çıkıntılık yapmasın. Sinirime dokunuyor arkadaşlar. Alalım onu da. Böyle çıkıntılık yapmasın. Hop, fırın yapalım. Dolduralım. Pardon. Kömürlerimizi koyalım. Demirlerimizi koyalım. Demirlerimiz pişsin. Bir tane de ağaç keselim. Bir dakika. Gene sesi o. Nereden geldi? Yakından geliyor. Tehlikeli. Yakından gelmesi sıkıntı gibi. Ağacı da keselim. Bu videoyu da burada bitirelim. Arkadaşlar. Tamamdır. Yalnız bir yerden iskelet sesleri geliyor ama ya şu an daha kılıç yapmadım. Kılıç yapınca onu da hallederiz reis. Sıkıntı yok. Bir de Genişletelim biraz. Genişletmekten zarar gelmez arkadaşlar. Şöyle geniş bir yerde duralım. Burayı yine böyle eve benzettik biraz. Bir katman daha kırıp gerçekten videoyu bitirelim. <laughs> Şimdi videoyu bitireceğim bitireceğim diyorum ama bitirmiyorum. O da sizi sevdiğimden. Şimdi şimdi şöyle çevirelim. Hop. Hoppa, tamamdır. Demirleri de alalım ve videoları videoları lazım. Videomuz burada bitiyor arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir beğeni eksik görmeyin. Beğenmeyi unutmayalım. Kanalımıza abone olup o zili açarsanız beni de sevindirirsiniz. Görüşmek üzere.